Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Türkçeden İngilizceye çeviri nasıl yapılır, nelere dikkat etmemiz gerekir bunlardan bahsedeceğiz. Ve sonrasında ise örnek 20'ye yakın cümle çevirisi yapacağız Türkçeden İngilizceye olarak. İsterseniz öncelikle çeviri yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor bunlardan bahsedelim. İlk olarak dikkat etmemiz gereken İngilizcenin sentaksı, yani kelimelerin cümle içerisinde dizilimleri. İngilizce'de normal kurallı bir cümlede öncelikle özne, sonra varsa yardımcı fiil, sonra varsa esas fiil, sonra nesne ve sonra da durum zarfı, yer zarfı ve zaman zarfı olmak üzere cümlede kelimeler bu şekilde dizilişi vardır arkadaşlar. Hemen bu dizilişe çok uygun bir cümle örneği verelim. She was listening to music happily in her room last night. Yani geçen gece odasında mutlu bir şekilde müzik dinliyordu ifadesinde gördüğünüz gibi she özne, was yardımcı fiil, listening to esas fiil, music nesne, happily durum zarfı, in her room yer zarfı, last night da zaman zarfı olarak gördüğünüz gibi bütün hepsini kapsayan bir cümle oluştu. İkinci olarak dikkat etmemiz gereken şey deyimler ve atasözlerinin kelimenin tam karşılığı olarak çevrilmediğidir arkadaşlar. Mesela burada sakla samanı gelir zamanı ifadesini ben eğer Türkçe mantıkla çevirmeye kalkarsam hide straw it's time comes şeklinde yazmam lazım. Ama bunu bir yabancıya söylediğiniz zaman tabii ki de çok saçma gelecektir. Dolayısıyla biz bunları çevirmekle uğraşmayız. Çünkü onlar kültürel, kültürel olgular olduğu için kendi içlerinde oluşur ve biz bunları direkt olarak onlardan alırız, kitaplarından alırız. Waste not, want not olarak gördüğünüz gibi bunun çevirisi bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Yani deyim ve atasözlerini hiçbir şekilde kendi kendimize kelimeleri yan yana getirerek çevirmeye çalışmıyoruz. Çünkü bunlar kültürel olarak şekillenmiş şeylerdir. Üçüncü olarak dikkat etmemiz gereken şey zaman uyumu. Yani İngilizce'de iki tane cümle yan yana bağlaç vasıtasıyla eklendiği zaman iki cümlenin zamanı birbirine uyumlu olmalıdır. Gördüğünüz gibi when I came home she was sleeping. Ben eve geldiğimde o uyuyordu. İkisi de geçmiş zaman ifadesi olduğu için ikinci taraf gelecek zaman olamıyor. İki taraf da geçmiş zamana ait bir zaman olmak durumunda. When I come home, I will sleep. Mesela geniş zaman gelecek zamanla uyumludur İngilizce'de. Ben eve gelince uyuyacağım ifadesi gördüğünüz gibi geniş zaman ve gelecek zamanın tense yani zaman olarak uyumlu olduğunu gösteriyor.
Dördüncü olarak dikkat etmemiz gereken şey terminoloji. Yani çeviri yaparken hangi alanla ilgili çeviri yapıyorsanız o alanla ilgili terminolojiye vakıf olmamız gerekiyor. Yani örneğin burada terlik, parmak arası terlik anlamına gelen flip flop ifadesi elektrik veya bilgisayarla alakalı terim olduğu zaman iki kararlı devre anlamına geliyor. Ya da en basit örnek book, kitap demek hepinizin bildiği gibi ama aynı zamanda da bir otelde yer ayırtmak anlamına geliyor. Dördüncü olarak dikkat etmemiz gereken şey parts of speech, yani sözcük türlerine çok iyi hakim olmamız gerekiyor bir dilden diğer dile çeviri yaparken. Şimdi sözcük türleri dediğimizde bunlar neler oluyor? Pronouns, zamirler, isimler, sıfatlar, zarflar, edatlar, bağlaçlar, ünlemler ve fiiller. Yani bunların tamamına hakim olmamız gerekiyor. Bunları nerede ve nasıl kullanmamız gerektiğini çok iyi bilmemiz gerekiyor. İsterseniz bunları söyledikten sonra örnek cümlelerimizi çevirmeye başlayalım arkadaşlar. Hemen ilk cümlemizle başlayalım. İngilizce'de hastayım anlamına gelen ifadeyi çevirmemiz gerektiği zaman, şimdi hasta olan ben olduğum için I am ill. İçerisinde gördüğünüz gibi fiil olmadığı için fiil olmayan cümleleri bu şekilde çeviriyoruz. Hastayım ifadesi şu anı kapsadığı için de am is are yardımcı fiilinden faydalanmamız gerekiyor. Hastaydım derseniz geçmiş zamanla ilgili bir ifade olduğu için I was ill şeklinde yazmanız gerekiyor. Çünkü idi anlamını was were ifadesi isim cümlelerinde veriyor. Hasta oldum dediğiniz zaman olmak fiili var. Olmak fiili olduğu için de fiilin ikinci halini kullanıyoruz. Çünkü geçmiş zamanlı bir cümle oluşturmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla burada I got ill demeniz yeterli oluyor. 5 gündür hastayım ifadesinde hastalığınızın 5 günden beri hala sürdüğünü gösterdiğiniz için burada present perfect tense kullanmanız gerekiyor. Dolayısıyla I have been ill for 5 days. Yani 5 gündür hastayım. Yani 5 gün önce başladı ve hala devam ediyor anlamını bu şekilde veriyoruz. Hasta olduğunuzu bilmiyordum derken öncelikle bilmiyordum anlamını vermemiz gerekiyor. I didn't know. İstersek buraya dığını, dini anlamını veren ifadeyi yani that kelimesini ekleyebiliriz. That you were ill şeklinde yazdığımız zaman hasta olduğunuzu bilmiyordum anlamına gelen ifadeyi oluşturmuş oluruz. Umarım hemen iyileşirsiniz dediğimiz zaman öncelikle umarım anlamına gelen ifadeyi yazıyoruz. İyileşecek olan siz olduğunuz için you diyorum. İyileşmek anlamına gelen ifadeyi yazıyorum. Sonra hemen ya da yakında anlamını veren ifadeyi kullanarak cümlemi oluşturuyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Hemen diğer cümlelerimize geçelim. Alışverişe gidiyorum. Şimdiki zamanlı bir eylem olduğu için, giden de ben olduğum için I am going shopping yazdığım zaman doğru bir cümle oluyor arkadaşlar. Alışverişe giderken teyzemle karşılaştım diyor. Gider iken, iken anlamını veren biliyorsunuz ki bağlacımız İngilizce'de as ya da while. Burada when de kullansanız olur. Biliyorsunuz ki while bağlacını past continuous tense ile kullanıyoruz. While I was going shopping dediğiniz zaman ben alışverişe giderken anlamını vermiş oluyorsunuz. Tabi teyzemle karşılaşan yine ben olduğum için I came across, yani karşılaşmak anlamına gelen ifadeyi ikinci haliyle yazdığımda karşılaştım anlamını vermiş oluyorum. İstersen buraya met, yani meet'in ikinci halinde yazabilirim. Canım alışverişe gitmek istemiyor. Canı istemek anlamına gelen ifade İngilizce'de feel like. Tabi istemiyor dediğim için I don't feel like dedikten sonra hemen alışverişe gitmek ifadesini ekliyorum. Going shopping. Kadınların çoğu alışverişe düşkündür cümlesi. Şimdi öncelikle bu cümlenin öznesi kadınların çoğu, yani most of the women. Buraya kadar cümlemizin öznesi oldu. Yani kadınların çoğu. Düşkündür anlamına gelen bir ifade var İngilizce'de. Fond of. Tabii ki burada most of the women, yani kadınların çoğu ifadesi çoğul olduğu için be fond of ifadesindeki be çoğul olarak çekimleniyor ve are oluyor. Dolayısıyla hemen arkasından are fond of ve shopping yazdığımızda cümlemiz doğru oluyor. Geçen çarşambadan beri alışverişe gitmedim ifadesi. Tabii ki bu da perfect tense'li, yani geçmiş zamanda başlamış ve hala devam eden bir ifade. Dolayısıyla perfect tense'le yapmamız gerekiyor. I haven't gone shopping dediğimiz zaman alışverişe gitmedim oluyor. Den beri anlamını da İngilizce'de since ile veriyoruz. Since last Wednesday dediğimiz zaman geçen çarşambadan beri alışverişe gitmedim anlamını vermiş oluyorsunuz. Bazı insanlar pazarlık etmeden alışveriş yapmayı sevmezler. Burada cümlemizin öznesi bazı insanlar. Sevmezler dediğimiz için önce don't like diyorum. Neyi sevmezler? Alışveriş yapmayı. Sonra da pazarlık etmeden ifade, meden, madan ya da meksizin, maksızın anlamına gelen İngilizce'deki ifade without. Without a bargain, yani pazarlık anlamına gelen ifade bu. Bir pazarlık olmadan ya da bir pazarlık etmeden alışveriş yapmayı sevmezler anlamına gelmiş oldu. Evet, biraz daha zor cümlelere geçelim. Türkiye yatırım açısından en güvenli ülkelerden biridir. Öncelikle cümlemizin öznesini yazdık. Turkey, bu cümle bir isim cümlesi çünkü içerisinde herhangi bir fiil yok. Yine isim cümlesi olduğu için am is are'la yapacağım ve çünkü devam eden bir durum var. En güvenli ülkelerden biridir demem gerekiyor öncelikle. One of the safest countries dediğim zaman Türkiye en güvenli ülkelerden biridir demiş oldum. Şimdi açısından anlamına gelen ifadeyi yazmam gerekiyor. In terms of. Evet, bu bir edat. Yatırım İngilizce'de investment. In terms of investment dediğim zaman yatırım açısından demiş oluyorum. Türkiye'nin havacılık ve savunma sanayisi 2018'de tüm sektörler arasında artan ihracatlar açısından en iyi performansı gösterdi. Öncelikle Türkiye'nin havacılık ve savunma sanayisi, Aerospace and Defense Industry. Yani bu Türkiye'nin havacılık ve savunma sanayisi cümlenin öznesi gördüğünüz gibi. Özneden sonra genellikle önce fiil gelir. Gösterdi diyor bakın. Showed. Çünkü geçmiş zamanlı bir ifade. En iyi performans dediği için the best performance demem gerekiyor. Neyde en iyi performansı gösterdi? Tüm artan ihracatlar açısından tüm sektörler arasında. Öncelikle artan ihracatlar açısından anlamını verebiliriz. In terms of growing exports. Evet, artan ihracatlar açısından tüm sektörler arasında, among all sectors ve ne kaldı geriye? 2018'de ifadesi kaldı. Gördüğünüz gibi bu ifadeyi de en sona eklemiş olduk arkadaşlar. Türkiye ve Ukrayna Dışişleri Bakanlarının bu hafta İstanbul'da buluşması bekleniyor. Öncelikle Türkiye ve Ukrayna, Turkish and Ukrainian Foreign Ministers dedim. Türkiye ve Ukrayna Dışişleri Bakanları demiş oldum. Şimdi bekleniyor anlamına gelen ifade İngilizce'de be supposed to ifadesidir. Tabi istersek biz bunu be to şeklinde de yazabiliriz. Bu çoğul ifade olduğu için are to şeklinde yazdığımız zaman kısaltılmış anlamını vermiş oluruz. Are to meet in Istanbul this week dediğinizde bu anlamı vermiş oluyorsunuz. Türkiye ve Ukrayna Dışişleri Bakanları bu hafta İstanbul'da buluşmaları bekleniyor anlamını vermiş olduk gördüğünüz gibi. Türk yardım kuruluşları sel yüzünden barınaklarını kaybeden Suriyelilere çadır tedarik etti. Öncelikle yine özneyi yazıyoruz. Turkish Relief Organizations Sonra tedarik etti dememiz gerekiyor. Çünkü ikinci sırada fiil yazılıyor. Provided tent, tent çadır demek. Tedarik etti çadır. Kime? Suriyelilere. Hangi Suriyelilere? Barınaklarını kaybeden. To the Syrians. Şimdi neden buraya? İstersek buraya to yerine for da diyebiliriz. For the Syrians, yani Suriyeliler için çadır tedarik etti anlamını vermiş oluruz. Tabi burada Suriyelileri niteleyen bir ifade var. Barınaklarını kaybeden. Biz burada relative clause'lardan faydalanmamız gerekiyor. Who lost their shelters. Şimdi ne oldu anlam? Barınaklarını kaybeden Suriyelilere çadır tedarik etti oldu ama sel yüzünden yazmadık. Sel yüzünden anlamını da öncelikle yüzünden anlamına gelen due to, tabi biz burada because of da kullanabiliriz. Due to the flood. Evet, flood sel anlamına geliyor. Evet, devam edelim. Diğer ifademiz Türkiye'de yavru bir köpek polis dalgıç tarafından donmuş gölden kurtarıldı. Öncelikle bir yavru köpek diyelim. A puppy. Sonra yavru bir köpek. Sonra hemen fiilimizi yapalım. Kurtarıldı dediği için burada bir edilgenlik var. Kurtarıldı. Nereden kurtarıldı? Donmuş gölden. Dendan ekini from'la veriyoruz. From the frozen lake. Donmuş gölden kurtarıldı. Kim tarafından? By a police diver. Polis bir dalgıç. Polis dalgıç tarafından. Nerede? Türkiye'de. In Turkey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da çevirdik. Küçük kızın alışveriş merkezinden kimliği belirsiz kişilerce kaçırıldığı düşünülüyor. Şimdi burada yine edilgenlik durumu var. Öncelikle öznemizi yazalım. The little girl dedikten sonra şimdi düşünülüyor dediği için burada edilgenlik çatısını nasıl yapacağız? Is thought. Düşünülüyor, hala düşünülmeye devam ediyor. O yüzden geniş zamanlı edilgenlik ifadesini ekledik. The little girl is thought. Tabi burada de tekrardan that she was kidnapped şeklinde yazmak yerine bunu reduction of adverbial clause konusunda anlattığım üzere thought to have been şeklinde yazarsak doğru bir sonuç elde etmiş oluruz. The little girl is thought to have been abducted by unknown, yani kimliği bilinmeyen kişilerce, unknown persons, nereden? Alışveriş merkezinden, from the shopping Center. Evet, gördüğünüz gibi bu cümlemizi de çevirmiş olduk arkadaşlar. Ve son cümlemiz Türk Hava Yolları, Turkish Airlines. Evet, 329 yolcu ve kargo uçağı filosuyla dünya çapında 300'den fazla noktaya uçuyor. Öncelikle yine fiilimizi yazacağız. Uçuyor. Tabi bu her zaman olan bir durum olduğu için geniş zamanla yazabiliriz. Flies to dedikten sonra 300'den fazla, üzerinde, yani 300'ün üzerinde anlamını vermek için over kullanabiliriz. Over 300'den fazla noktaya diyor. Nokta anlamına, yani destinasyon anlamına gelen ifade zaten Türkçe'de de kullanılıyor. Evet, 300'den fazla noktaya uçuyor demiş olduk. Dünya çapında diyeceğiz şimdi. Worldwide. Daha sonra ne ile? 329 yolcu ve kargo uçağı filosuyla, with its fleet of filo fleet with its fleet of 329 passengers and air cargo aynı kelime, cargo air cargo plane, cargo plane desek doğru olur. Yani gördüğünüz gibi Türk Hava Yolları 300'den fazla noktaya uçar dedik dünya çapında. Ne ile? 329 yolcu ve kargo uçağı filosuyla birlikte, yani ile anlamını burada yine with veriyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir çeviri dersimizin daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.